Kamera kimde beyler?
Kamera orada abi, orada.
Tamam.
Hadi ya.
Herkes buraya kilitlensin beyler.
Evet. Size bir Fenerbahçe Galatasaray hikayesini, tanışma hikayesini anlatacağım.
Tamam hadi başla bunu.
Ah bir varmış bir yokmuş eski günlerde, bir kanarya yaşarmış boğaz içinde. Lay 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 lay. İşte bir sabah erken masal böyle başlamış. Cimbombomun feneri Kadıköy'de rastlamış. Lay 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 lay. Bakışmışlar göz göze, gören kimse olmamış. Fakat deniz ve dalga oynamaya başlamış. Lay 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 lay. Cimbom Fener'e yaklaşmış, tanışabilir miyiz? Fener susmuş saklanmış, fakat siz de kimsiniz? Lay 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 lay. Ben bir erkek meleğim, bırak yanına geleyim. Ellerimi sürmeden yarrağıma gireyim. Lay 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 lay. Ananın amına koyayım Fenerbahçe, ananın amına koyayım Fenerbahçe.
Otur.
Otur diye bir
Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz?
Cinarcı Emre.
Siz ne yapıyorsunuz?
Sana ne?
Balici Emre.
Balici.